Bir önceki Spider-Man videosunu şu sözlerle bitirmiştim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve diğer iki filmle ilgili de konuşmam için talep olursa bir gün onlara da değiniriz. Ve siz üzerinize düşeni yaptınız. Şimdi üzerine düşeni yapma sırası bende. Çünkü
I'm a man of my word.
fazla söze gerek yok. Bu film şimdiye kadar çıkmış en iyi Spider-Man filmi ve bu videoda bunun neden böyle olduğunu anlatmak üzerine. Ama anlatacaklarımı anlamanız için Spider-Man kimdir bunu biliyor olmanız lazım. Ve bunu anlatabilecek en iyi kişi herhalde karakterin yaratıcısı olan Stan Lee'den başkası değildir. O yüzden karakterini açıklaması için sahneyi Stan Lee'ye bırakıyorum.
Until Peter Parker, no superhero had ever had to worry about making a living, getting along well with girls, being popular, or have all the problems that I tried to heap as many <laughs> problems as I could on poor Peter.
Adamı duydunuz. Spider-Man sadece bir süper kahraman değil, aynı zamanda ortalama insanın bir yansıması. Ona özel kılan şey sıradan bir insanın boğuştuğu günlük problemlerle cebelleşirken bir yandan da süper kahraman olmaya çalışması. Bu karakterin özünde yatan şey bu ikilem ve bu filmde bu ikilem üzerine kurulmuş. Yani karakterin benim bildiğim kadarıyla medyadaki en iyi temsili. Bu filmdeki Peter Parker tam bir gariban ve film bunu idrak etmeniz için elinden geleni ardına koymuyor. Daha açılış sekansından hayatının ne kadar zor olduğunu anlıyoruz. İşleri düzgün gitmiyor, dersleri kötü, en yakın arkadaşıyla arası bozuk, sevdiği kız başkasıyla birlikte, kirasını ödeyemiyor. Eğer bu bir Türk filmi olsaydı sadece bunlardan 2 saatlik bir dram festivali çıkabilirdi. Ama filmin ilk 15 dakikasında falan oluyor bunların hepsi. Ve işlerin yoluna gireceğini zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Demin saydığım tüm bu problemlerin birleştiği ve Peter'ın üzerine gazap olup yağdığı bir sahne var. 2 kuruş para kazanmak için aldığı sosyete partisi fotoğrafçılık işindeyken partisine gittiği adamın Mary Jane'in erkek arkadaşı olduğunu öğreniyor. Sonra da herkesin içinde en yakın arkadaşından tokat yiyor. Hemen ardından Mary Jane'in evlilik teklifi alışını izliyor. Bir de üstüne partinin fotoğrafçısı olarak bu anı ölümsüzleştirmesi isteniyor.
Etrafında dostu kalmamış. Çok net. Arkadaşı yok. Hocanın durumu hiç iyi değil.
Bu bahtsız bedevilik seviyesinde bir imtihan. Karaktere bu kadar dert vermeleri aslına uygun olmasının yanı sıra sizin de onu hiçbir süper kahramanı umursamadığınız kadar umursamanızı sağlıyor. İnsanlık olarak başkalarının acı çekmesinden içten içe haz aldığımızdan mı yoksa dünyanın eşit bir yer olmasını istediğimizden mi bilmem ama bir yerde gariban gördük mü onu desteklemeden edemiyoruz. Peter'ın onca şeye maruz kalışını izledikten sonra ister istemez onun mutlu olmasını, garibanın yüzünün gülmesini istiyorsunuz. Ve tüm bu problemlerin altında yatan şey aslında Spider-Man olması. İşine geç kalıyor çünkü Spider-Man. Derslerine gecikiyor çünkü Spider-Man. Sevdiği kızla birlikte olamıyor çünkü Spider-Man. En yakın arkadaşıyla arası bozuk çünkü Spider-Man. Yani tam anlamıyla kahraman olmayı seçtiği için cezalandırılıyor.
Ama pes etmeye niyeti yok. Ne kadar yenilirse yenilsin, ne kadar düşerse düşsün her zaman ayağa kalkmasını biliyor. Bu yüzden onu önemsemekle beraber saygı da duyuyorsunuz. Arkaya acıklı müziği dayayıp seyirciden gözyaşı sağmalık bir karakter değil bu. Onca aksiliği yaşıyor ama yoluna devam ediyor. Filmlerin insanları böyle motive ettiği zamanları özlüyorum. Belki hatırlamazsınız ama eskiden süper kahraman filmleri şimdiki gibi Luna Park'a gitmek gibi bir eğlenceden ibaret değillerdi. Size ilham verirlerdi. Hayatınızdaki zorlukları aşmanız için sizi motive ederlerdi. Hala ne zaman hayatta karşıma bir engel çıksa açıp Dark Knight Rises'daki çukurdan çıkma sahnesini ya da bu filmdeki Peter Parker'ın sahnelerini izliyorum. Zaten süper kahramanların amacı da insanlara umut vermek değil midir? Neyse, burada TED Talk yapmıyoruz. Filmin duygusallığı bana da geçti. Kaldığımız yerden devam edelim. Partiden sonra Spider-Man bir çeşit örümcek adam iktidarsızlığı yaşıyor. Ve ağ atamamaya ya da duvara tırmanamamaya başlıyor. Sonra da örümcek adamlığı bırakma kararı alıyor. Daha demin adamın asla pes etmemesini romantize ediyordun falan demeyin. Çünkü adam o kadar mental ve fiziksel acı çekmiş ki vücudu infilak etmiş. Artık o saatten sonra demekten başka çaresi yok.
Bana ne abi ya?
Ve bu sahne bir süper kahraman filmindeki duygusal olarak en güçlü sahnelerden biri.
I'm Spider-Man. No more. No more.
Bu filmle ilgili hoşuma giden şeylerden biri de kendini ne bazı DC filmleri kadar gereksiz ciddiye alıyor ne de günümüz Marvel filmleri gibi sürekli şaka yapmaya çalışıyor. Ciddi olması gereken yerlerde ciddi ama komik olması gereken yerlerde komik. Mesela Spider-Man olmayı bırakmaya karar verdiği ve içsel olarak Ben amcayla hesaplaştığı sahnenin hemen ardından Peter'ın örümcek adam olmadan hayatının ne kadar yoluna girdiğini gösteren neşeli bir montaj geliyor. Bu sahne ilk bakışta ucuz ve dandik gibi gelse de aslında bu üçlemeyi öne çıkaran böyle sahneler. Peter'ın sıradan şeyler yapmasını ve hayattan zevk alışını izlemek tarif edemediğim sebeplerden ötürü çok samimi hissettiriyor. Ayrıca artık bir kahraman olmasa bile hala işinde gücünde. Yine düşüyor ve kalkıyor, derslerini düzeltiyor, insanlarla ilişkilerini toparlıyor. Az önce de dediğim gibi bu film gerçekten de insanda hayatını yoluna koyma isteği uyandırıyor. Tahmin edebileceğiniz gibi Peter hayatından memnun olsa da insanlara yardım edebilecekken yardım etmemenin vicdan azabını çekiyor.
Am I not supposed to have what I want? What I need?
Yolunu kaybettiğini ve ilk filmdeki Ben amca gibi bir rehbere ihtiyacı olduğunu görebiliyorsunuz. İşte o noktada Peter'ın imdadına Aunt May yetişiyor.
I believe there's a hero in all of us that keeps us honest, gives us strength, makes us noble, and finally allows us to die with pride, even though sometimes we have to be steady and give up the thing we want the most, even our dreams.
Bu sahne oyunculuklar olsun, diyaloglar olsun, arkada çalan müzik olsun o kadar içten hissettiriyor ki.
Bazen tek ihtiyacımız olan dünya her ne kadar bize karşıymış gibi hissetsek de birilerinden doğru şeyi yapmaya devam et lafını duymak. Tıpkı sizin destek yorumlarınızın hala bu iş için uğraşmama yardımcı olması gibi. Biliyorum kendimi katmasam olmazdı ama bu sahneler bu izleyişimde bende ayrı bir yer edindiler. Neyse, duygusallığı bir kenara bırakırsak Peter bu laflardan sonra göreve dönme kararı alıyor. Ama güçleri hemen gelmiyor. Ta ki Doktor Ahtapot Mary Jane'i kaçırana kadar. Doktor Ahtapot demişken hadi filmimizin kötü adamına bakalım bir. Söylemesi utanç verici bir isme sahip olan Doktor Ahtapot tıpkı ilk filmin kötü adamı Green Goblin gibi özünde iyi ama aklının kontrolünü kaybetmiş bir adam. Ve yine Green Goblin gibi direkt olarak Peter'ın filmde yüzleştiği sıkıntılara adanmış bir baş düşman. Peter'ın bu filmde yaşadığı tüm bu içsel çatışmanın temelinde hayallerinden vazgeçmek istememesi yatıyor. Aynı zamanda Doktor Ahtapot'un doğuşu da yine hayallerinden vazgeçmek istememesinden kaynaklanıyor. Otto Octavius filme Peter'ın hayranlık duyduğu bir bilim adamı olarak giriyor. Harry'nin de dediği gibi Peter'ın idollerinden birisi.
We're actually funding one of your idols, Pete, Otto Octavius.
Doğuştan gelen zekasını ve yeteneğini insanlığın faydası için kullanan ama aynı zamanda mutlu bir evliliği olan, hayatında dengeyi tutturabilmeyi başarmış biri. Yani tam da Peter'ın olmak istediği şey. Daha da uzatmak gerekirse boğazlı kazak giyen, kültürlü, esprili, karizmatik ve sempatik birisi. İşte bu yüzden hayatının projesi yanlış gittiğinde ve karısı başta olmak üzere her şeyini kaybedip Doktor Ahtapot'a dönüştüğünde onun için üzülüyorsunuz. Ama yanlış anlamayın, gayet tehditkar bir karakter. Hatta bir kötü adam olarak ilk sahnesi bayağı korku filmlerinden fırlamış bir sahne gibi. Ki zaten filmin yönetmeni Sam Raimi de özünde bir korku filmi yönetmeni. Korkunç olmanın yanı sıra yoluna çıkanların canını yakmaktan da çekinmeyen bir karakter Doktor Ahtapot. Ayrıca bu filmde Doktor Ahtapot bir süper kahraman filmindeki en iyi aksiyon sekansları arasına girebilecek sahnelerin merkezinde bulunuyor. May hala binanın kenarında canıyla cebelleşirken Spider-Man ve Doktor Ahtapot'un kozlarını paylaştığı sahneyi seviyorum. Ama tabii ki filmdeki en iyi aksiyon sahnesi meşhur tren sahnesi. Ve bu sahne o kadar iyi ki ayrı bir başlık altında konuşulmayı hak ediyor. Bu sahne hiç şüphesiz bir süper kahraman filmindeki en iyi aksiyon sahnelerinden biri. Başından sonuna kadar sahneyle ilgili her şey birinci sınıf kalite. Sahne Peter'ın verdiği aradan sonra Spider-Man'liğe geri dönüşüyle başlıyor. Sahne yavaş yavaş zoom out yaparken az önce gördüklerimizin Doktor Ahtapot'un gözlüklerinin yansıması olduğunu öğreniyoruz. Sonra güzelce kurgulanmış bir koreografiyle kavga etmeye başlıyorlar. Spider-Man ondan bekleyeceğimiz gibi akrobatik ve çevikken Doktor Ahtapot da dövüşmeyi pek bilmeyen ama 4 tane ekstra mekanik kola sahip ve gözü dönmüş biri olarak dövüşüyor. Sonra trenin üzerine düşüyorlar ve yaklaşık 5 dakika süren ve bu iki karakteri harika kullanan bir aksiyon sahnesini izliyoruz. İkisi de tırmanabilen karakterler olarak trenin dört bir yanında kozlarını paylaşıyorlar. Spider-Man bir anlığına da olsa yere düşüyor ama sahnenin akıcılığını bozmayacak şekilde geri geliyor. Sonra Doktor Ahtapot trendeki yolcuları kullanarak Peter'ı yavaşlatmaya çalışıyor.
Bir noktada Doktor Ahtapot'a gına geliyor ve Spider-Man'le başa çıkamayacağını fark edince treni bozup gidiyor.
You have a train to catch.
Ve Peter hayatının sınavını vermek durumunda kalıyor. Maksimum hızda giden bir treni inşası bitmemiş yoldan aşağı uçmadan bir şekilde durdurması lazım. Ve bunu nasıl yapacağı meçhul. Bir iki başarısız denemeden sonra 1001 güçlükle treni durdurmayı başarıyor. Ve Tobey sağ olsun ne kadar zorlandığını anlıyoruz. Dalga geçmiyorum, burada gerçekten adamın hakkını vermemiz lazım. Kamerada nasıl çıkarım falan diye düşünmeden saatte 80 mil hızla giden bir treni durdurmaya çalışan birisi nasıl gözükür göstermeye çalışmış. Size bu kadar şey saydım ama bu sahneyi benim için asıl özel kılan şey bu noktadan sonra başlıyor. Ama buna girmeden önce bir soru sormam lazım. Bir süper kahramanın görevi nedir? Ne yapar bu insanlar? Öyle çok derin düşünmenize gerek yok. İnsanları kurtarırlar, değil mi?
Hey, you guys. No playing in the streets.
Peki tüm bu süper kahraman filmlerinden kaçında bunu hissettiniz? Tamam, hepsinde bir tehdit var ve filmin sonunda bu tehdidi ortadan kaldırıyorlar. Ama kaçında kurtardıkları insanları gördünüz? Arkaya iki insan koymaya tenezzül ettikleri filmlerde bile bu insanları sadece oraya buraya çile yavrusu gibi kaçışırken görüyoruz. Oyunlarda dünya boş hissettirmesin diye aralara serpiştirilen NPC'lerden ya da sahnenin dekoru olmaktan öteye gidemiyorlar. İşte Spider-Man 2'de ilk defa bir kahramanın kurtardığı insanlarla etkileşime geçişini izliyoruz. Ya da yorumlarda hayır, X filmi bunu 10 yıl önce yapmıştı diyecek kıl tipler içinse bunun en hakkı verilerek yapılışını izliyoruz. Treni durdurmuş olmanın verdiği bitkinlikle Peter'ın devrilmek üzere olduğunu görüyoruz ama bir şey oluyor. Az önce ortaya hayatını koyup kurtardığı insanların elleri uzanıyor ve onu tutuyorlar. Dikkatlice arkaya taşıdıktan sonra yavaşça yere yatırıyorlar. Sonra adamın teki şu sözleri sarf ediyor.
He's just a kid. No older than my son.
Bu sözlerle bizler de Peter'ın sadece senin benim gibi bir insan olduğunu tekrar hatırlıyoruz. Sonra Peter uyanıyor ve yaptığı ilk şey elini maskesiz yüzüne götürmek ve endişelenmek oluyor. Ama az önce hayatlarını kurtardığı insanlar ona her şeyin yolunda olduğunu söylüyor ve maskesini veriyorlar. Bu sahnede kahramanın fedakarlıklarının boşa olmadığını görüyoruz. Ama sonra Doktor Ahtapot geliyor ve bu dokunaklı anın içine sıçıyor. Vatandaşlar Peter'a sahip çıkmaya çalışsa da Doktor Ahtapot pek oralı olmuyor.
Lan yeter koyarım. Dal lan. Siktir. Amına koyduklarım.
Kısacası bu sahnenin bir ruhu var. Bu filmin bir ruhu var. İşte günümüz süper kahraman filmlerinde eksik olan şey tam da bu. Siz filminize istediğiniz kadar para ve CGI basın. Eğer o filmde ruh yoksa hepsi boşuna.
Doktor Ahtapot Spider-Man'i Harry'e teslim ettikten sonra makinesini tekrar yapmak üzere ortamı terk ediyor. Bu sahnede Harry, Spider-Man'in ve babasının katili olduğu zannettiği kişinin Peter olduğunu öğreniyor. Ve film böylelikle 3. filmde olacak olaylar için kapıyı aralamış oluyor. Daha sonra Peter Doktor Ahtapot'u durdurmaya gidiyor ve bunu başarıyor. Ama bunu diğer süper kahraman filmlerinde olduğu gibi kötü adamın ağzını burnunu dağıtarak yapmıyor. Onun yerine yanına çöküp yürekten bir konuşma yapıyor ve bunu yaparken May halanın sözlerini kullanıyor.
It was my dream.
Sometimes, to do what's right, we have to be steady and give up the thing we want the most. Even our dreams.
Burada ikisinin arasındaki empatiyi görebiliyorsunuz. Peter yumrukları yerine kelimelerini kullanarak Doktor Ahtapot'a da yaptıklarının kefaretini ödemesi için bir şans vermiş oluyor. Filmin başında Doktor Ahtapot mekanik kolları ilk taktığında kolların ışığı beyaz yanıyordu. Ki bu kontrolün onda olduğunu sembolize ediyordu. Kazadan sonra kontrolü kendinde tutmasına yarayan çip yandığında ise kolların ışığı kırmızı yanıyordu. Ki bu da kontrollerin artık kollarda olduğu anlamına geliyordu. Peter'la Octavius konuşurkense ışıklar kırmızı ile beyaz arasında gidip geliyor. Ki bu da Otto Octavius'la kollar arasında hakimiyet kavgası olduğunu gösteriyor. Otto kendi yaptığı makineyi durdurmak için makinesiyle birlikte boğulurkense ışık beyaz yanıyor. Yani buradan en azından son anlarında kendinde olduğunu ve onurlu bir şekilde öldüğünü anlıyoruz. May hala bu konuşmayı yaptığında onurlu bir şekilde ölmek derken Ben amcayı kastettiğini sanmıştım. Ama bu söz aynı zamanda Doktor Ahtapot'un ölümüne yapılmış bir foreshadowing. Tıpkı Doktor Ahtapot'un doğru şeyi yapmak için hayallerinden vazgeçmesi gibi Peter da filmin sonunda doğru şeyi yapmak için hayallerinden vazgeçiyor.
I will always be Spider-Man. You and I can never be.
Ve nihayet örümcek adam olmayı tam anlamıyla benimsiyor. Ama Mary Jane Peter'ın kapısında bitiyor.
I love you. So here I am standing in your doorway. I've always been standing in your doorway. Go get 'em, Tiger.
Tıpkı ilk filmdeki gibi Peter'ı son kez ağlarıyla New York semalarında dolaşırken görüyoruz. Ama bu defa film burada bitmiyor. Sahne son kez Mary Jane'e geçtikten sonra onu Peter'ın arkasından düşünceli bir şekilde bakarken görüyoruz. Ve film burada sonlanıyor. Önceki kısımlarda da bol bol değindiğim gibi bu film günümüzün hepsi aynı fabrikadan çıkmış gibi hissettiren Marvel filmleri gibi hissettirmiyor. Spider-Man karakterini özüne en uygun yapan film olmanın yanı sıra bir o kadar da şahsi hissettiriyor. Bu filmi bir fabrikanın değil de bir adamın yaptığını ve yaparken bu işe kalbini koyduğunu hissediyorsunuz. Spider-Man şehirde ağlarıyla gezerken Sam Raimi'nin stilistik çekim tarzını hissediyorsunuz. Arada sırada Sam Raimi'nin abidik gubidik edit tarzı devreye giriyor. Filmin samimiliğini ve içtenliğini hissediyorsunuz. Ki oyuncuların da bu işe kalbini koydukları belli. Alfred Molina, Tobey Maguire, Rosemary Harris ve tabii ki J.K. Simmons sahnelerinin bir dakikasını bile boşa harcamıyorlar.
Sanırım film hakkında söyleyeceklerim burada bitiyor. Ben 3. filmin videosunu yapana kadar hoşçakalın.